Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun fikri teyp kutusu açılımı. DJ Poco çıkarmaya çalışacağız. Şu an ilk hesapla başlıyoruz. Evet, bekleyin. Şunları açalım hemen hemen hemen, bekleyin bekleyin. Evet, 3 elması şuradan aldık. Bu da değil. Evet, şimdi teyp kutusu. Evet. Şimdi buradan ilkinden DJ Poco verirse çok iyi olur. Evet. Hadi bakalım. DJ Poco. Allah'ım ya. İlkinden vermedi DJ Poco'yu. Durun bakalım. Şu an hemen ikinci hesaba geçiyoruz. İkinci hesapla karşınızdayım. Ve burada da birkaç tane var. Şöyle 1000 mücevher alacağız. Hadi be, hadi be, şu an güzel bir şey. Lan 5 ne alaka ya. Hadi be, var bir tane kostüm ver. Güzel bir kostüm ver. Kostüm. Lan kostüm vermedi. Dur bekle, bir tane daha var mı ya? Hadi lan, efsane ver bari. Efsanevi ver bari. Var mı bir tane daha? Yok. Durun. Şurada var. Evet. Şuradan 10 lira alalım. Evet bak, buradan DJ Poco'yu veriyorsun. Verdin mi? Lan lan, buradan da 5 yazdı. Burada da 5 yazdı arkadaşlar. Nasıl bir şey ya? Evet arkadaşlar, size çıktı mı DJ Poco? Çıktıysa yorumlara yazın. Yani bana çıkmıyor. Bak yine açıyorum, yine çıkmıyor. Full 5 yazıyor, 6 bile yazmıyor arkadaşlar. 6 bile yazmadı ya hiç. Yani 6 yazdığını bile görmedim. Üçüncü hesaba geç. Üçüncü hesapla karşınızdayım. Şuradan 10 yılımızı alalım. Evet. Şuradan açalım. Yine 5 yazdı. Ne anladım ben bu işten bir şey. O şu sondaki simge güzelmiş biraz. Evet, şuradan bak. Buradan veriyorsun bak. Buradan DJ Poco. Verdin mi? Lan lan lan, hiçbir hesaba vermez misin? Bak. Bak dalga geçiyor oyun benimle, şuna bak. Hiçbir hesaba vermez misin ya? Ha bir tane daha, hadi lan. Bundan da 5 yazdı. Bundan da 5 yazdı. Hayır ya, nasıl bir şey ya bu? 150 kredi. Başka bir şey var mı? Yok, dur. Tamam, bir şey yok. Güzel şeyler vardır. İnşallah güzel bir şeyler çıkar. İnşallah. Hadi bakalım. Hadi açtık. Açtık bunu. Aha 5. 5'te direkt parlıyor. İyi iyi, çok iyi çok iyi. Hadi be. Ne veriyorsun? Lan 5'te parladı. Bu ne alaka? Niye parladın o zaman? Ben bir şey anlamadım. Dur dur. Hadi lan. Bak hesap belki şanslıdır, hadi. Hadi. Lan 5 yazdı yine. Aç aç, hızlı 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 hızlı. Hızlı aç. Aa 3'te parladı lan. Grafit. Aa bir tane daha parlıyor. Bir daha parlıyor hadi. J. Cole. Yok Oligi. J. Cole diyorum ya. J. Cole çıkmaz. Hadi lan. Hadi be. Hadi be.
Hadi be DJ Poco. DJ Poco bunda da çıkmadı. Oho, bunların hepsini çıkardık. Bakalım hadi lan, bir tane daha teyp kutusu var mı? Var mı bir tane daha? Var mı bir tane daha? Hadi bundan efsane çıkma. Bak sanki bir tane daha var gibi. Hadi. Aha var. Evet arkadaşlar. Bak bundan çıkıyor. Bundan DJ Poco çıkıyor. Çıktı mı? 7 yazdı, dur. Evet arkadaşlar. 7 yazdı. 7 yazdı. 4'te parlıyor. 4'te parlıyor. Ne çıktı? Ne alaka? 3'te de parlıyor. Hadi be. Oo, bu da iyi, iyi, 150 elmaslı kostüm. Ama ben DJ Poco'yu istiyordum ya. Yine iyi iyi. Bakın daha başka bir şeyler var mı? Aa, şuradan birkaç şeyler açalım. Evet arkadaşlar, bari şuradaki şunları alalım boş boş. Heh. Şu sayedesinde bari şu sayedesinde bir tane efsane versin ya. Efsanevi bir tane. Bir tane efsane versin, versin, versin. Bir tane efsanevi, bir tane, bir tane, hadi be son. Hayır arkadaşlar, bunda da bir şey vermedi ya. Nasıl bir şans var bende. 5 ya 6. hesapta filanım. Onu sayamam yani, öyle bir şey. Evet, 10 yayımızı şuradan aldık. Evet. Bunu da DJ Poco'yu veriyorsun. Verdin mi DJ Poco'yu? Yok, vermedi. DJ Poco için arkadaşlar ya 13 ya 18 falan yazması lazım diye biliyorum. Bak. Hadi. Daha var, daha var, daha şeyimiz var. Buradan iki tane ne açıyoruz teyp kutusu. Veriyorsun bize DJ Poco'yu. Açtık DJ Poco. Lan lan lan, bu ne, bu ne? Hadi be, hadi be, bari güzel bir şey. Tamam. Bir şey çıkmadı hemen. Dur bir tane de, bence A dur hadi hadi. Lan altı ne alaka? Bak. Büyük Byron çıkacak yine. Pam. 3'te parlıyor. 3'te parlıyor, hadi be. Ali. Bir de 1'de parlıyormuş. Çok şey yapardım da. Yok. Ne yapacağız? 3 elmas. Hadi bir tane daha. Hadi efsane. Oha. Ne oldu lan he? Tamam. Şey gitti lan. Lan lan, bu ne alaka ya? Efsane bir açıyor. Çıkacak oradan lan. Şuradan. Frank alalım direkt. Evet. Aa, olmadı. Tamam. Bir tane daha kutu açıyoruz büyük ihtimal. Aa. Hadi. Çıktı mı? Çıkmadı. Nasıl bir şey ya? Yaklaşık 15-20 tane açtım. Hiçbir şey çıkmaz mı ya? Ah, Soto. Ama ben Soto'yu istemiyorum. Hiç bunları istemiyorum ben. Şey istiyorum. Ha bak, efsane falan da vermiyor. Nasıl bir oyun ya bu? Baksanıza bundan da en süper ender. Şurada birkaç tane olması lazım. Peki bunlar boş ver. Direkt şuradan açalım bir tane. Hadi efsane, hadi hadi. Yok arkadaşlar, yok. Hiçbir şey vermiyor. Yani kalmadı. Hesabımıza girdim. Bu da son hesap arkadaşlar. Buradan da bir şey vermezse kafayı yiyeceğim. Hadi. Hadi be, hadi be, hadi be. 8.
Hank. Kesin Hank çıkacak bak. Söylüyorum şimdiden Hank çıkacak ama hadi lan. Hadi. Hadi Poco. Lan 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 lan. Hayır ya. 5'lere parlıyor da. Hadi be. Hank işte bu. 4'lere parlıyor. 4'lere parlıyor şimdi Hank. Hadi be. Mandy 3'te parlamıyor. Karakter çıktı evet. Çok iyiydi ama ben Hank 200 elmaslı kostüm o da iyidir ama ben bunu istemiyorum. Ben şey istiyorum. Hadi be. 5 5 yine bir şey vermedi. Yine bir şey vermedi. DJ Poco'yu çıkaramadık. Nasıl bir şey bu? Arkadaşlar DJ Poco'yu çıkarabilir miyiz? Hadi bak bu son kutumuz büyük ihtimal. Son kutudan DJ Poco çıkaracağız. Hadi. Açtık. DJ Poco çıkıyor. 6 yazdı. Bari bir tane kostümümüzü alalım. Grafiti alle falan çıkacak. Borsacı pen. Borsacı mı? Borsacı mı ne? Heh. Başka bir şey vermedi. Evet arkadaşlar. Bakalım yapacak bir şey kaldı mı? Son kutumuzu da açtık. Başka bir şey kalmadı. Bir sonraki hesabımıza geldim. Şu an bir sonraki hesaba geçtik. Şuradan 10 yayımızı alalım. Ve teyp kutusunu açalım. Evet. Evet. Hadi bakalım. 5 yaz bunda da. Neden yazıyor? Allah'ım yarabbim. O 2'de parlıyor. Grafiti sutu bak biliyorum. Grafiti sutu. O Pearl. Pearl'ün kostümü. Yok Pearl çıktı lan. Destansı karakter çıktı. O da iyidir ha. Durun. Şuradan da hadi. Bak buradan yazıyor. Ya ben anlamadım bu işten bir şey. Sadece 5 falan mı yazıyor? Bana en fazla 8 falan mı yazıyor? Bak çıkacak yok. Ama ben o Poco'yu çıkaracağım. O Poco bana çıkacak. O Poco çıkar. Hay ben başlayacağım okuluna da şeyine de. Ya işe bak Allah için ya. Dur. Bir sonraki hesabımıza geçiyoruz. Durun şuradan bir şey yokmuş. Bir sonraki hesabımıza geçiyoruz. Şöyle geçelim. Şuradan şunu açtık. Ve ne verdi? Yine 5. Yine 5. Yine 5 yazdı. Ne anladım ben bu işe? Bak şu mega kukumbara rozeti falan simgeleri güzel oluyor. Oyuncu simgesi falan. Hadi. Bak buradan. Hadi be. Hadi. O 5'e parlıyor. Ama yine bir şey vermez ki. Yine vermez ki. Biliyorum ki. Al. Al. Bak aa bu ne? Lan iki tane şey yüzüne niye veriyorsun Allah'ım? Hızlı hızlı açacağım Allah için. Aha. Grafiti Ali. Zaten her hesabı veriyor. Dur öbür teyp kutusundan ne verecek? Bak bundan güzel bir şey ver. Bundan güzel bir şey ver. Bundan güzel bir şey ver. 7 yazdı ama yok. Yine vermedi. Yine vermedi. Ne veriyor? Hank'im verdi.
Janet. Kurnaz Janet. Tamam, Janet de çıkardık ya, ben bunu da istemiyorum. Ben bunu da istemiyorum.
I'm only here for the trophies.
Ben
I could do this if I wanted to.
DJ Poco'yu veriyorsun. 5 yazdı yine. Neden başka bir şey yazmıyor ki? 6 yazsan 10 yazsan falan şaşarım. Hadi bak. Bundan güzel bir şey veriyor. Verdi. Hay başlayacağım işine şeyine de. Bari 4'te parla, 3'te parlıyordu. Ha, 2'de parlıyor da. Boş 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 parlıyor. Ben bu kostümleri istemiyorum, istemiyorum. Ne yapayım? Ne yapayım ya? Ne yapayım bu kostümü? Hadi şuradan bak. Hadi, hadi be. Hadi be, güzel bir şey çıksın hadi. Hadi be. Hadi be, güzel bir şey çıksın. Hadi be. Yok, yine bir şey çıkmıyor. Evet, son hesaba geçtik. Ver buradan, ver buradan. Allah'ım. Son iki tane kaldı büyük ihtimal bunun saçında. Bunda 3'te parlarsın, 2'de, 1'de, hiçbirinde parlamadı. Hadi bak. Bundan bana 13 yaz. Hadi, hadi be. Lan hayır, son kutu. Şimdi son kutuya geçeceğiz. Hayır, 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 hayır. Vallahi bu kadar en az 20-25 tane şey açtım. Teyp kutusu açtım. Yani hiçbir şey vermezse valla şey yaparım, çıldırırım vallahi. Son teyp kutusundayım. Son teyp kutusundan DJ Poco'yu veriyorsun bana. Verdi, verdi. Yahu. Nasıl bir şey ya arkadaşlar, şuna işe bakın. O kadar şey, o kadar şey açtım. O kadar şey yaptım. Bir tane DJ Poco falan vermedi ya. Bir tane kostüm vermedi arkadaşlar. Neyse. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.